Ne diyecek?
Fatih Ustamızla bugün menemen yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, sabahleyin acıktık, menemen yiyeceğiz baba.
Fatih Ustam, menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Vallahi Türkiye'de menemen bölge bölge soğanlı veya soğansız yapılıyor. Yani soğanlı da desem menemen doğru, soğansız da desem menemen doğru. Ama biz doğal olarak, yöresel olarak biz kendimiz soğanlı yapıyoruz. Böyle alıştık, böyle yiyoruz. Önce soğanlarımızı atıyoruz. Menemen yiyecek ustam. Sarımsağımızı veriyoruz. Evet. Evet, soğanlarımız öldükten sonra biraz biberlerimizi verelim. Allah Allah. Biraz kapya biber, biraz biraz acı biber. Öldükten sonra domates sayfasına geçelim. Evet.
Yumurtamızı kırma zamanı geliyor arkadaşlar.
Evet evet yaklaşıyoruz. Evet. Domateslerimiz de piştikten sonra yumurtalarımız hazır. Evet. Evet, tuzumuzu verelim. Acı sevenlere biraz da pul biber.
Defa geçen de böyle yaptım.
Hafif karabiber. Biraz da kekik.
Oo.
Evet.
Oo. Menemenimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.